Evet arkadaşlar, bugün milyoner oyunu aldık kardeşimle beraber. Paramızı biriktirdik. Kaç lira ya? Evet arkadaşlar, fiyatını 188 TL'ye aldık. Açalım isterseniz içini. Ben bir gündür kardeşimle oynuyoruz.
Çok beğenerek aldık.
Evet. Gördüğünüz gibi ilk şey çıkıyor buradan. Böyle oyun kartonu göstereyim açıp. Bir dakika, oraları açma sonra. Şöyle. Oyunun her şeyini anlatacağım arkadaşlar. Böyle.
İçinden böyle şeyler çıkıyor.
İçin biz ayırdık kardeşimle arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi şey, Evet.
Böyle paralar da çıkıyor ama sahte.
100, 1, 5, 10, 1, 1 lira arkadaşlar. Şöyle 1 lira. Bir bırak kardeşim, bir bırak. 1 lira gördüğünüz gibi. Şöyle 1 lira var para olarak. Sonra 5 lira var. Şöyle rengi yeşil. 5 lira. Sonra 10 TL'miz var.
Arkadaşlar orada mavi gözüküyor ama yeşil.
10 lira var.
Değil mi abi?
Evet, 10 lira. Sonra 50 TL'miz var mavi.
Evet.
Mavi renk. Biraz sonra oynayacağız, göreceksiniz arkadaşlar. Siyah herhalde. Tam 100 lira.
Evet. Kahverengi, kahverengi.
Evet. En sonunda 500 TL var. Anam. Evet arkadaşlar, bir dakika. 500 lira da şöyle renk mor, mor diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, paraları göstermiştim. Ben şöyle lastikle geliyor zaten. Bu arada bunu nereden alacak diye sorduysanız şey arkadaşlar, Sivas'ta yaşayanlar, onun adı neydi? Arkadaşlar BİM veya A101'den alabilirsiniz. Ben oradan almıştım, BİM'den. Arkadaşlar daha demin gösterdiğim gibi bakın şöyle 3 adet kademe var. Ticarete atılış, orta düzey esnaf, holding sahibi. Ben bunları ayırdım arkadaşlar. Siz de zevkinizi, yani zevkiniz isterse. Ben de mesela ticarete atılış göstermiştim ya. Onun mesela bütün kartlarını işte ayırdım. Mesela sonra orta düzey esnaf. Orta düzey esnafın kartlarını ayırdım. Holding sahibi. Onların da ayırdım. Öyle yaparsanız size göre daha şey olur. Yani daha güzel olur. Sonra da kredi kartlarımız var. 10, 10, sonra 30, Yani 10, 30, 150 lira olmak üzere hepsinden 4 tane var. Sonra sertifika var. Bu da kredi kartınız. Yani bunlar borç. Mesela siz şu karttan 4 tane aldınız.
Hı hı.
Ama paranız da 30 lira. Yani şundan diyorum. Şunlar 10 lira arkadaşlar. Şundan 4 tane aldınız. Sizin de 30 liranız var. Buradan 10 lira borç alıyoruz kredi kartı olarak. Bu arada arkadan kuşumuzun sesi geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Bu normal hani evde kullandığımız, babamızın kullandığı sertifika kredi kartları. Kredi kartları. Anlarsınız ya. O kredi kartlarında. Sonra iki tane zar çıkıyor. Ben bir tane zar kaybettim. O yüzden benimki biraz değişik. Bir dakika arkadaşlar.
Birisi büyük, birisi küçük.
Yani benim şunun mürekkep aktı. Bu orijinal şeye. Bu orijinal. Bu kendisinin.
İçinden çıkan.
Evet. Bu da kendim aldım. Yani sonra 4 tane renk olmak üzere yeşil, mavi, sarı, kırmızı olarak 4 tane piyonumuz var.
Kırmızı.
Sonra buraya gelecek olursak buraya da ben eşyalarımı koyuyorum. Yani oyunla ilgili şöyle. Yani şu şeyler, evet.
Yani paralarımızı yazıyoruz.
Ben kendim oynuyorum bazenleri. Kendim oynadığım kaç kaç para yapabileceğim yazıyorum öyle. Bir tane de kullanım kılavuzu var. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın yani biraz oyunu bir de şey yani ben açıkçası çok bilmiyorum bir gün olduğu için. O yüzden yani oynayışımı bu oyunu bilenler kusura bakmasın yani bu video bu oyunu bilip de izleyenler.
Abone olmayı.
Çünkü yani bir iki gün oldu alalı. O yüzden çok bilmiyoruz oyunu. O yüzden benim Emir bir tane abim var. Ona da buradan selamlar. Sivas'ta yaşıyor. Emir Koç. Çünkü yani onun da buna benzer oyunu vardı. Borsa Endeks. Onu da bilenleriniz vardır. Borsa Endeks. Onun bir değişiği. Ben ondan kalma bir şeyle oynayacağım. Yani ona göre. Bu arada ben paraları buna diziyorum arkadaşlar. Bu kapağına. Çünkü bana göre biraz daha kolay açıkçası. Daha iyi geliyor.
Yalnız o paralar sadece oradan böyle hepsi toplu alınıyor ama biz böyle seviyoruz.
Evet yani. Yani bu paraların alma şekli yok. İster buraya koyun, her yere koyabilirsiniz. Yani bu oyunu almak isteyenler sadece Sivas'ta değil, her yerde alabilirler arkadaşlar. Yani ben Sivas dedim ama ben Sivas'tan aldığım için Oradan alabilirsiniz dedim. Sizin fikrinize kalmış bir şey.
Şimdi oyunu anlat.
Oyunun başlangıcı 30 para, yani 30 diyorum.
Yani
30 para ama ben kardeşimle 40 para, 50 para alıyoruz. Daha bize daha iyi. Bu arada ben birim, kardeşim iki. Kardeşim biraz sayılar bilmediği için ona ben yardım edeceğim.
Evet. Ben kırmızıyım yalnız.
Evet, ben de maviyim. İkimiz de 30 lira, 30 lira, yani oyun başlangıcında 30 lira para verilmesi lazım ama ben kardeşimle 30 lira çok az olduğundan 50 lira veriyoruz ikimize de. O oyunu tanıtalım bir dakika. Anam. Şöyle arkadaşlar. Şunu da biraz yaklaştıralım. Oyuna başlayalım. Şu paralarımızı da koyalım geri kalan.
Arkadaşlar videonun acayip güzel tahmin video çıkıyor. Bombastik.
Evet. Evet görüyorsunuz siz de. İlk önce ben başlıyorum. 11 çıkıyor. Maviydim. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ben market sahibi çıktı. Şuradan şey alayım. Şunu. Bunun adı neydi? Heh. Yok bu değil. Heh. Şunu alacağım arkadaşlar. Ticaret atılış şeyini. Servet belgesi.
Hemen de
Yanlış bir şey verirsem bu arada yarışa katıl şeyine geldiğimizde onu da anlatacağım arkadaşlar size. Ben market sahibi çıktı, onu alıyorum dördünü de. Üzerinde yazan fiyat. Mesela orta düzey esnafta 30 lira. Bunda hepsi 10 lira gördüğünüz gibi şöyle. Ben dördünü alıyorum. O yüzden 40 lira ödüyorum.
Arkadaşlar bak.
40 lira ödüyorum ve 10 liramı geri alıyorum şöyle.
Azallar atıyorum abi.
Bir dakika. Şuradan 10 liramı aldım arkadaşlar şöyle. Göstereyim.
Atıyorum.
At bakalım. Kaç çıktı? 8. Sen yap, ben dur diyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne çıktı okuyalım hemen. Koy onu. Sayısal lotodan para kazandım. Kazanan 15 lira. Kardeşime şimdi 15 lira vereceğim. Çünkü yazıyor ki sayısal lotodan para kazandın. Kasadan 15 TL al.
15 TL çok.
Şöyle 5 lira. 5 lira. Bir de 10 TL. Al şöyle. Tamam. Sıra bende arkadaşlar.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, pansiyoncu geldi. Mesela arkadaşlar, şimdi yaptığımız olaya gelelim. Mesela benim 10 liram var ya. 10 liram var ya arkadaşlar. Pansiyoncu geldi. Pansiyoncudan kaç tane var? 4 tane. Şöyle göstereyim. 4 tane var değil mi arkadaşlar? Ben kredi kartını borç almak için kullanacağım. Mesela pansiyoncu 4 tane. Benim de 10 liram var. 10 lirayı kasaya ödüyorum. 30 lira kasaya borcum olmuş oluyor. Şöyle ben göstereyim. 10, 20, 30. Paramız olunca da bu borcu ödüyoruz arkadaşlar. Mesela ben döndüm dolaştım böyle buraya geldim ya. Buraya geçince mesela bunlar benim işim olduğu için buraya geçtikten sonra 40 TL para ödüyorum. Yani 40 lira kasa bana 40 lira para veriyor. Mesela benim elimde bundan 2 tane daha var yani. Seyyar köfteci diyelim, bir de terzi diyelim. Yani hepsi kaç ediyor? 40, 80, 100, 200 lira para verecek oyun bana. Onun gibi. Öyle yani. Mesela her işçi ne yapar? Aydan aya parasını toplar. Yani maaşını alır. Bunda öyle, onun gibi bir şey yani. Evet, çok laf yaptık. Kardeşim, şimdi benim 30 lira borcum var. Sıra kardeşimde. At kardeşim.
Vermiyor ya.
8. Bir daha 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Market sahibi.
Alıyorum.
Hayır, ben de o. Arkadaşlar o ben market sahibi ben de olduğu için kardeşim bana 1 lira ödemesi gerekiyor.
1 lira.
Şu 5 lirayı da o yüzden 1 lirayla bozacağız. Çünkü o benim işim olduğu için ödeyeceğim. Yani gördüğünüz gibi 1 lira. <laughs> 1 lira da para değil oyunda. Yani şimdi
1 lira da çok çok az.
Yani şimdi gidin bakkala 1 liraya hiçbir şey alamazsınız.
Sadece bir tane sakız, eşki sakız.
Aynen. 2 çıktı. Şanssızım arkadaşlar. <laughs> Terzi geliyor ama almayacağım çünkü şey arkadaşlar, param yok. 30 lira da borcum var zaten. At kardeşim. Bu arada arkadaşlar, şuraya gelince ve buraya gelince anlatacağım ne olacağını.
Hadi.
6 çıktı. 3, 4, 5, 6 buraya geliyorsun. Yine 1 lira ver.
Nasıl de?
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine at, sıra sende.
Sana zar yok.
11 ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mesela kardeşimin hiç yok şimdi. O yüzden ona para vermeyecek. Ama pansiyoncu almak istiyor musun? Yok, o da bende, pardon.
Hı.
Pansiyoncu gördüğünüz gibi.
<laughs> Arkadaşlar bütün işler abimde ya. Ne? Bende bile yok.